Annemlerin evlilik yıl dönümüdür. Ve onun için on
Eyvallah, tamam.
Bu yıl mı evlendi?
sekiz Eylül ya.
Gelin hanım inşallah izlemiyordur.
on sekiz Eylül. Bu on sekiz Eylül'de.
Evet evet bu yirmi bir Eylül'de oğlumu
Ayşe
Ya hemen
evlendirdim.
Hemen
yavrum,
Ee,
çocuk şimdi mi oldu?
e, çocuk kaç yaşında?
otuz iki.
Ya benim otuz dokuz yaşında kızım var, hala bekar.
O, istiyorsa evlensin, istemiyorsa evlenmesin.
Ba- bazen bana diyorlar ki ya diyorlar e, niye evlendirmiyorsun? Ya ben ne karşıyım?
Tabii ki ben de
evlenmek.
Ya ben çocuğuma pe pezevenklik yapmak
evlenmesine de karışmazdım. Evlenmesin.
Estağfurullah abi.
zorunda değilim.
Estağfurullah, estağfurullah,
Estağfurullah. Olur mu?
Estağfurullah.
estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah.
Şimdi e, bir, birkaç gün sonra e, düğünden e, telefon e, çaldı, gelinim arıyor. İlk defa bana anneciğim dedi.
Ay.
Eyvah.
Hiç ben böyle bir şey tahmin etmiyordum. Hii, gözlerim doldu.
Ağlamaya başladı.
Hayır ağlamadım ama gözlerim doldu, içim kabardı ve bütün